Üyeliği neyi değiştirir? Uluslararası İlişkiler Uzmanı Doçent Doktor Sayın Ali Fuat Gökçe ile e, bu konuyu konuşacağız. Sayın Gökçe merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar Gözde Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Bizler de aslında detayları az önce muhabirimizden de Ankara'dan da dinledik. Meclisin gündeminde bu konu var. İsveç'in NATO üyeliği. Peki meclis e, onay verecek mi? Neler söylersiniz?
Evet, e, Gözde Hanım öyle gözüküyor. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin de açıklamaları, e, mecliste bu e, tasarıya onay vereceklerine dair açıklaması.
Hı hı.
Yine geçtiğimiz ay yaşanan gelişmeler, e, bu ay içerisinde yaşanan bazı gelişmeler e, sanki buna meclis tarafından onay verileceğini en azından e, AK Parti grubuyla M H P grubunun zaten İYİ Parti ya da C H P'de bu konuda bir sorun çıkarmıyorlar. E buna e, belki Yeniden Refah, Saadet gruplarından red gelse de e, çok az sayıdaki bir red karşılığında bir onay beklenebilir, bekleniyor. E, neler yaşandı? İşte hepimiz biliyoruz ki e, bir e, F on altı dayatmasıyla Türkiye'nin İsveç, e, İsveç'in NATO üyeliğini isteyen A B D var. Israrla isteyen bir A B D var. E, ve bu konuda da Türkiye ile ilgili çeşitli politikalar izlemeye kalktı. İşte bununla ilgili olarak e, Dışişleri Bakanı Blinken'ın her iki ziyaretinde yapılan görüşmeler, ardından geçtiğimiz ay e, yani Ankara'dan e, ya da işte basında yazılanlardan aldığımız bilgiler doğrultusunda İsveçli yetkililerin Türkiye'ye gelmesi ki bunların yargı mensubu olarak savcı düzeyinde bazılarının Türkiye'ye gelmesi ve bu konuda Türk yetkililerle irtibatlı halde olması e, ve buradaki özellikle Kürt Kızılay'ı adı verilen yapının İsveç'te yasaklanması, böyle atılan adımlar, bunun benzeri atılan adımlar e, Türkiye tarafından olumlu karşılandığını gösteriyor. Yine A B D'nin istekleri e, bunun e, e, Türkiye tarafından olumlu karşılandığını gösteriyor. Ancak şunu belirtmek lazım. Şimdi e, bu işin aslında boyutunda İsveç yok. Bizim aslında İsveç'te de sorunumuz yok. Esas burada Türkiye'nin izlediği politika, e, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla misalinde İsveç üzerine biz A B D ile aslında bu politikayı yürütüyoruz. Yani İsveç'in terörle mücadelesinde ya da e, işte teröre vermiş olduğu desteği bir şekilde kesebilirsiniz. Ama esas olan e, İsveç üzerinden Türk İsveç'in NATO üyeliğini isteyen A B D'nin teröre vermiş olduğu büyük destek. Türkiye aslında bunu kastediyor. Yani NATO'ya üye olacak bir ülkenin, NATO üyesi bir ülkenin, NATO müttefikinin güvenliğini tehdit eden yapılarının karşısında durması gerektiğini söylerken burada A B D'yi kastediyor. A B D'nin nasıl destek verdiğini hepimiz de biliyoruz. Dolayısıyla buradan da hareket ettiğimizde Türk-A B D ilişkileri İsveç'e F on altı e, ekseninde e, tıkanmış gibi gözüküyor. Bunun açılması lazım. Türkiye eşgüdümlü olarak bunun yapılmasını istedi. Ama eşgüdüm nasıl işleyecek? Şimdi bakınız, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, bunun kongreye havale etti. Kongre karar verirse veririz dedi. Türkiye'de meclise havale etti. Şimdi her ikisinin kabul şartları farklı. Türkiye komisyonlardan geçirdi ve bugün genel kurula geldi. Ancak bugün bu sonuçlanacak. Ancak A B D'de bir adım atılmadı. A B D'deki süreç de şöyle işliyor. E, bu e, satış onayı, F on altı satış onayının e, parlamentoya, yani kongreye gönderilmesi gerekiyor ve gönderildikten sonra on beş gün askıda kalıyor. Açık okunduktan sonra bu husus. on beş gün boyunca herhangi bir e, parlamenter e, buna itiraz etmediği sürece otomatikman e, bu e, kabul edilmiş sayılıyor ve yürütme organı, yani başkanlık e, bunu Türkiye'ye sattığını e, açıklıyor. Şimdi böyle bir durum var. E, on beş gün bekleme var. E, biz de bugün yapıyoruz. Acaba bunu A B D kongreye yolladı mı? Bununla ilgili bilgi de yok. Peki Türkiye bugün bunu kabul etti, İsveç'in NATO üyeliğini. A B D bunu gönderecek mi? E, yani şimdi e, Türk-A B D ilişkileri e, söze dayalı olmaması lazım diye düşünüyorum. Bunu daha önce yaşadık. bin dokuz yüz seksende de yaşadık ihtilalden sonra Yunanistan konusunda. Dolayısıyla A B D yetkilerine de pek de güven yok. Ben şahsen öyle düşünüyorum. Ama tabii kapalı kapılar ardında diplomatik görüşmelerde neler konuşuldu, neler e, karar altına alındı bunu da bilmiyoruz. Biz zahiri konuşuyoruz. E, izlediğimiz kadarıyla konuşuyoruz, yorum yapıyoruz ama gönül isterdi ki e, hükümetin eşgüdümlü olarak bunu yürütelimden işte, yani bu talebinin Amerika Birleşik Devletleri tarafından bugünden geriye gittiğimizde on dört gün öncesinde en azından kongreye sunulmuş olması ve bugün on beşinci gün olması gerekirdi. Keşke böyle olsaydı. Biz de, biz de bugün bunu işte madem onlar bazı hususları yerine getirdi, bu da bizim tarafımızdan makul görüldü. Biz de bunu onaylasaydık. Ama böyle bir durum var. Acaba A B D sözünde duracak mı? Bu da benim kafamda büyük soru işaretleri oluşturuyor.
Hı hı. Sayın Gökçe, aslında e, İsveç'in NATO üyeliği uzun süredir bizim de konuştuğumuz bir konu. Aslında bu süreçte neler yaşandı? E, siz de az önce güzel özetlediniz. Peki İsveç'in NATO üyeliği neleri değiştirir?
Gözde Hanım, İsveç'in NATO üyeliği şimdi her genişleme beraberinde sorunlar da getirir.
Hı hı.
İsveç'in NATO üyeliği e, Türkiye'nin lehine bir şey geliştirmez. Yani İsveç bugün e, Baltık'ta olan e, bir ülke. E, Türkiye'ye ne katabilir? Hiçbir şey katmaz. Zaten Türkiye-İsveç ilişkileri bir şekilde devam ediyordu. Ama İsveç'in NATO üyeliği Amerika Birleşik Devletleri için Rusya'nın e, Baltık Denizi'nde çevrelenmesi konusunda büyük bir adım Finlandiya ile beraber. Zaten bunu da istiyorlardı. Dolayısıyla bu ilişki içerisinde, bu çerçevede bakarsak Türkiye'nin Rusya olan ilişkilerini zedeler mi diye düşündüğümüzde bununla ilgili de pek fazla bir şey olacağını, olumsuz anlamda bir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü Türk-Rus ilişkileri Baltık Denizi üzerine hareket edecek diye bir şey yok. Zaten e, Sayın Cumhurbaşkanımızın Vilnius'taki açık, yapmış olduğu açıklamadan sonra e, Rusya e, sözcüsü Peskov'un yapmış olduğu açıklamada Türkiye'nin NATO'ya karşı yükümlülüklerinin farkındayız. Türk-Rus ilişkileri bu konuda da zedelenmez demişti. Herhangi bir yara almaz demişti. Yani Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkiler oldukça derin ilişkiler var. E, hem iktisadi bakımdan hem siyasi hem askeri bakımdan. Dolayısıyla e, bu İsveç'in NATO üyeliği Türkiye'ye bir şey katmadığı gibi bir şey de götürmez gibi gözüküyor. Ama esas olan buradaki husus şuydu. Yani NATO'ya giren bir ülkenin e, müttefik olacak bir ülkenin e, terör örgütlerine, NATO müttefiki bir ülkenin e, saldıran terör örgütüne destek verip vermemesi konusuydu. Zaten bunun en büyüğünü Amerika veriyor. İsveç'in vermiş olduğu mikro düzeydeki destek bizi de o kadar fazla etkilemez ama en büyüğünü zaten Amerika veriyor. Biz onu kesebilmek için bu politikayı uyguladık. Ama e, Peskov'un da dediği gibi yükümlülüklerimiz var. Fakat şu var, şu çok önemli. Ben bunun altını vurgulamak istiyorum. Türkiye yıllarca NATO'nun bölgesel savunma planlarının uygulanması için, uygulanmaması için bir politika izledi. Gündeme getirilmemesi için. Şimdi bu bölgesel savunma planları nedir? İşte bununla ilgili olarak Baltık bölgesi savunma planı var, Doğu Akdeniz bölgesi savunma planı var, ee, işte Batı Akdeniz var. Şimdi Baltık bölgesi savunma planı çerçevesinde İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği öngörülürken bu aşama atlatıldıktan sonra, bu hendek atlatıldıktan sonra ileride NATO ve A B D Güney e, Doğu Akdeniz savunma planı kapsamında, bölgesel savunma planı kapsamında Güney Kıbrıs Rum yönetiminin NATO üyeliğini önümüze getirirse biz ne yapacağız? İşte esas sıkıntı burada. Bu konuyu konuşmamız lazım. Yani sırada sanki o var gibi geliyor bana. Dolayısıyla Güney Kıbrıs Rum yönetiminin de nasıl Avrupa Birliği'ne üye yapıldığı gibi NATO'ya da üye yapıldığı bugün konuşuluyor. A B D Güney Kıbrıs Rum yönetiminin askerlerine e, kendi kıtasına New Jersey'de eğitim veriyor. Güney Kıbrıs Rum yönetimi askerleriyle Güney Kıbrıs'ta e, orada tatbikatlar yapıyor. Şimdi bakınız bu e, bunlar ne anlama geliyor? NATO'ya hazırlık anlamına geliyor. Dolayısıyla birkaç yıl sonra Güney Kıbrıs Rum yönetiminde NATO'ya teklif edilmesi durumunda biz nasıl bir adım atacağız? Bunu da düşünmemiz gerekiyor diye e, ben de bu, yani bu, yani bu konuda kafamda soru işaretleri oluşuyor. Böyle bir şey de önümüze dayatılabilir ileriki dönemde.
Hı hı. E, peki sizce İsveç bu NATO'ya giden yolda taviz verdi mi?
Yani açık bir taviz vermedi ama işte iç hukukunu en azından düzenledi.
Hı hı.
Yani e, bu iç hukukuyla ilgili bazı düzenlemeler yaptı. E, ülkesinde meydana gelen bu e, işte Türkiye karşıtı olayları son bir ay herhalde ya da bir buçuk aydır bunlar olmuyor. Bunları bir şekilde engelledi. E, işte Türkiye'ye e, savcı düzeyinde yetkililer göndermesi, atılacak adımların daha da netleşeceğini koordinatör bir şekilde birilerini göndermesi e, bununla ilgili daha farklı gelişmelerin yaşanacağını gösteriyor. Yine dediğim gibi Kürt Kızılay'ı adı verilen bir yapının e, oradaki faaliyetinin durdurulması önemli. Ama e, iadesi istenen e, terör örgütlerinin e, mensuplarının iade edilip edilmediği konusunda benim rastladığım bir şey yok medyada ya da haberlerde. Bununla ilgili bir adım atmadı diye biliyorum. Nasıl bir gelişme yaşandı? Nasıl bu konuda bizi ikna ettiler? Onunla ilgili de bir bilgim yok. Ama dediğim gibi e, mutabakat metnindeki yazılan hususları biz yerine getirdik diyorlar. Türkiye e, bugüne kadar getirmediniz diyor ama son bir buçuk aylık gelişmeler Türkiye'yi ikna etmiş gibi gözüküyor. Ama neler yapıldı, bize yansıyan neler, onu da tam bilemiyoruz.
Hı hı. Peki Sayın Ali Fuat Gökçe, çok teşekkür ediyoruz yayına katkınız, değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, şimdi de haberlerimiz.